Make me feel the way like Tony Kimmel.
Herkese merhabalar, ben Enes, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Sizlerle oynamaya devam ediyorum. Takipçilerim ile oynuyorum. Bu bölümde Tunahan Yılmaz ile oynayacağız arkadaşlar. Hemen şöyle giriyoruz. Takımımız geldi. Bağlantı durumu kontrol ediliyor arkadaşlar. Güncelleniyor ve Tunahan, Tunahan, Tunahan geldi. Momentumsuz maç olsun. Çok doğru gerçekten. Ee, tek temennimiz. Şöyle kondisyonlara baktık arkadaşlar. Hemen Tunahan'ın kadrosuna bakacağım. Oo, Gullit'i forvet'te oynatıyor. Johan Cruyff var. Ronaldinho, Beckham, Legends'lerden, ikonlardan güzel bir kadro yapmış gerçekten. Sıkı bir rakip Tunahan arkadaşlar. Deplasmanda oynuyoruz arkadaşlar. Deplasmanda oynayacağız. Zorlu bir maç bizleri bekliyor ve düdük çaldı. Gullit'le başladı rakip. Oo, bak Gullit çok tehlikeli abi. Şimdi hani bacak uzun olduğu için her topa müdahale edebiliyor. Başkasının vuramayacağı topları vurabiliyor, anladın mı? O konuda iyi. Dar alanda sıkıntı yaşıyor sadece. Kısa kullandı. Vay, ben bunu yemezdim ya bu taktiği. Bu taktiği ben hiç yememiştim. İlk defa bundan gol yedim. İlk defa bu taktikten gol yedim. Ee, ben yapmaz diye düşündüm lan. Bekledim. İlk defa bu taktikten gol yedim. Onda da gardımızı bıraktık. Gardımızı bırakınca böyle gol yeriz işte. Tunahan. Tunahan yine iyi bir pas çıkardı. Top bizde olması lazım. Yani hiç beklemediğim bir gol yedim. Orada dediğim gibi yani ben direkt orta açacak diye düşündüm. Bıraktım. Ama geç kaldım. Geç kaldığımda gol yedim zaten. Ah be Messi be. Önüne, arkana, sağına, soluna bir bak mı Messi be. Franz Beckenbauer. O da kaptırdı. Beckham. Ah be. Maldini hemen geldi aldı topu. Beckham. ikiye bir. Orta çok kötü kafa. Çok kötü kafa. Gullit. Gullit'in e, duran topları çok iyidir. Kafaları çok iyidir arkadaşlar. Ama burada hiç yakışmadı Gullit'e. Messi.
Top yine bizde. Ah be. Lionel Messi vurdu kaleciye. Baskı altına aldı Barcelona. Ee, Neymar'la bir yapalım mı? Organizasyon yapsak mı? <laughs> Kaptırmayalım topu. Allah nereye attım? İyi izle bak. Yapma be. Böyle bir şey yok ya. Elim abi gelişmiş mod ya. Gelişmiş modda sıkıntı oluyor. Ee, bir asist daha yapmış olduk. Ne güzel. Herkese asist yapıyoruz abi. Aa girmedi Torres. Organizasyon yapacağız. Devam. Yine bir asist yaparız ya. <laughs> En kötü. Klasik modda öyle bir hata yapmazsın da. Abi asist daha yapacağız. Çok güzel. Harika ya. O da bana asist yaptı. Abi ne offside'ı, bir bakayım ben buna bir ya. Aa bak. Of. İkisi de offside'dan biri değil ki. Hop aldık topu, sakin ol. Alamam. <laughs> İyi orta gol getirir. Allah! Yok böyle bir şey. <laughs> Lan bir vurun şu topa be. Hocam bir bitir artık maçı ya.
Topla oynama kesin benim yüksektir ha. Kesin topla oynama yüksektir. Bak izle. Yani ama hiçbir halta yaramıyor abi. Topla oynamak hiçbir halta yaramıyor. Evet, ikinci yarıdayız arkadaşlar. İkinci yarıda da e, bari birkaç pozisyon bulalım yani. Oo, Forlan çok güzel gol attı lan. Allah Allah, çok da iyi vurmamış aslında ya. Kaleci kurtaramamış bence. Alıyordum ha topa. <laughs> Alır mıyız lan? Alamadık, şimdi yandık. Forlan. Abi çok kötü orta ya. Berbat orta ya. Böyle bir orta olmaz olsun ya. <clears throat> Oğlum bu nasıl faul değil lan? Tuna sen de bana pas atmaya başladın ha. Allah ya Rabbi. Torres ya, heyecanlandım, kaleci çıktı. <laughs> Kaleci çıkınca biraz heyecanlandım arkadaşlar. Abi kimi alayım ben şimdi? Şöyle Inzaghi'yi bir alalım. Ee, Inzaghi'yi aldık. Ronaldo'yu da alasım var. Van Bas, Van Basten'in maçı gibi sanki. Van Basten'i aldım abi. Şimdi Ronaldinho'yu da şöyle Neymar'ın yerine. Aslında Neymar, Ronaldinho aynı tip oyuncular diyebiliriz ama tabii Ronaldinho biraz daha fizikli sanki. Abi atacağım gole heyecanlandım ya. Çok çekişmeli. Her an herkes yani her an e, maç ne bileyim dönebilir. Değişik şeyler olabilir bu maçta. Evet. Ah be. Abi. Allah. Hadi be. <laughs> Hayır. Puyol bırakma.
Allah. Inzaghi baba. Çok güzel kafayla atıyor bugünlerde. Bugünlerde kafayla atıyor. iki iki. <laughs> iki sıfırdan iki ikiye geldi maç. Bir uzun top. Inzaghi. Ah be. Çok heyecanlı. <laughs> Allah. Oğlum atın lan topu. Oğlum nereye atıyorsun topu ya? Marco Van Basten'e doğru. Kaleci <clears throat> biraz da biz uzun top atalım değil mi? Eyvah geliyor. Of kaleci sen nesin böyle be? Sen nesin böyle be? Allah helal olsun. Ah be Batistuta bizi bitirdin lan. Batistuta bizi bitirdin lan. Oğlum nereye gidiyorsunuz lan? Ah be erken attık mal gibi. Mal gibi erken <laughs> attık ya. Güzel maç ama ha, çok çekişmeli oldu lan. Çok hoşuma gitti. Hocam biraz daha oynayaydık ya. <laughs> Vallahi çok güzel maç oldu lan. Çok heyecanlı bir maç. Abi harbiden çok heyecanlandım ya. Bildiğiniz gibi değil. Ama maçı hak etti ya. Daha fazla pozisyona girdi. üç iki. Değerlendirdik. Güzel <laughs> pozisyonları değerlendirdik. Güzel maç oldu. Tunan kardeşim eline sağlık. Gerçekten güzel maç oldu. Keyif aldım. Müthiş bir maç ya. Abi heyecanlandım yani ha. Harbiden heyecanlandım. Burada videomuzun sonuna geldik. Sizlerden ricam kanala abone olup bildirimleri açmanızı, like atmanızı ve son olarak yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Forfeit. Fly side being on some other shit. Four five with a lens, I do.